Merkez bankaları dünya ekonomisi açısından çok önemli bir konjonktürel yapıya sahiptir. Her ülke için Merkez Bankası bir Türk Silahlı Kuvvetleri gibi, yani silahlı kuvvetler gibi ya da bir istihbarat teşkilatı gibi önemli bir birimdir. O ülkenin tabiri caizse ekonomik özgürlüğünü ve ekonomik gücünü temsil eder. Dünyada gelişmiş ülkelerin tamamında merkez bankaları özerktir. Bizde de Merkez Bankası iki bin bir yılında çıkarılan yasayla özerk hale getirildi. Merkez Bankası Başkanı'nın ve Merkez Bankası Yönetim Kurulu'nun toplanarak para politikalarını belirlemesi ve piyasa stabilizasyonunu gerçekleştirmesi en ideal sistemdir. Eğer merkez bankaları bağımsız olmaz, merkez bankalarının yönetim güçleri mevcut hükümetlere bırakılırsa o zaman piyasa istikrarından başka işlerle Merkez Bankası uğraşmaya başlar ki bunlar krizlere sebebiyet verir. Mesela bin iki yüz on bir sayılı Merkez, Yasa, Merkez Bankası yasası bin dokuz yüz yetmiş bir yılında değiştirildi ve Merkez Bankası'nın hükümetlere avans vermesi ve hazine borçlarına kredi açması imkanı tanındı. Arkasından yetmiş dört, yetmiş sekiz, seksen krizleri ve yirmi dört Ocak kararlarına kadar giden kriz dönemi başladı.
Evet.
Rahmetli Özal geldi. Merkez Bankası yasasıyla Merkez Bankası'nın işi sadece stabilizasyondur, piyasa istikrarıdır, enflasyondur dedi. Ona bir düzenleme yaptı ve Türkiye tekrar istikrara kavuştu. seksenli yılların başında elde edilen bu istikrar ancak doksan bir yılına kadar devam etti. doksan bir yılında o günkü Mesut Yılmaz hükümeti döneminde tekrar Merkez Bankası'nın hükümetlere kredi verme ve avans verme yetkisi tanındı ve arkasından doksan dört krizi, doksan sekiz krizi, doksan dokuz krizi, iki bin bir krizi. Bu krizlerin tamamı likidite krizidir. Özeti şudur. Merkez Bankası'ndaki kasadaki parayı hükümetler hazır, orada duran, bekleyen para olarak görürler. Oradaki parayı kullanırlar. Herhangi bir kriz anında, herhangi bir piyasada likidite sıkışıklığı anında ki genelde cari açıktan kaynaklanır bu. Merkez Bankası açığı finanse edemez. Kasasında parası yoktur çünkü.
Evet.
Dolayısıyla bir anda bir bakarsınız Merkez Bankası piyasayı stabilize edemediği için bankalar, döviz bulamayan bankalar ve özel kuruluşlar piyasaya saldırır ve döviz bir anda bir gecede iki katına, üç katına çıkar. Korkunç devalüasyonlar olur. O dövizin daha da ileri gitmesini engellemek için faizler bir gecede yüzde yüzlere ulaşır ve sistem kilitlenir ve ekonomi çöker. Krizler hep böyle olur. Dolayısıyla Merkez Bankası tarihte ne zaman özerk hale getirilmişse ve hükümetlerin müdahalesinden ayrılmışsa o zaman piyasaya istikrar gelmiştir. Bugün bakın iki bin sekiz iki bin dokuz dünya ekonomik krizleri oldu. Bugün Avrupa ciddi bir krizde ama bizim bankalarımızda istikrar devam ediyor, piyasamızda istikrar devam ediyor. Büyüme durmuş da olsa ekonomide en azından kriz yaşamıyoruz ve birçok krizleri hep teğet geçerek atlattık. Niçin? Bunda bir numaralı aktör Merkez Bankası'dır. O yüzden Merkez Bankası'na ve Merkez Bankası başkanlarına baskı yapmak, onları baskı altında tutmak, onların politikalarına müdahale etmek kesinlikle doğru değildir. Bunu Merkez Bankası Yönetim Kurulu'na ve e, başkanına bırakmak gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Bu ilkesel bir yaklaşım. Bir kere Merkez Bankaları özerk olmalı ve Merkez Bankalarının para politikalarına müdahale edilmemeli. Ama Merkez Bankaları da para politikalarını düzenlerken hükümetlerin para politikalarını dikkati nazara alarak bu düzenlemeleri yapmalı.
Evet.
Yani Merkez Bankası da tamamen başına buyruk, hükümetten ayrıksı hareket etmemeli. Bir muhalefet partisi gibi de davranmamalı. Merkez Bankası'nın da dikkat etmesi gereken şey bu. Uyum. Bu uyuma dikkat edilmesi gerekiyor.